Hepinize merhabalar. Survivor Surf nasıl oynanır diye sormuşsunuz. Ben de size baştan göstermek için, tabi bu gelişmiş bir hesabım olduğu için baştan size normal ilk başladığınız karakteri böyle seçtim. Arkadaşlar bakın, bu karakter ilk başlıyorsunuz bu karakterle arkadaşlar. Bir maç size oynatıyor arkadaşlar. Çok giderseniz ben aslında çarptım karakterleri almak için. Şimdi ilk önce geldim. Buradan bakıyorum. Aa, maça başlasam mı acaba diye. Hayır. Karakteri nasıl seçeceğiz diye şey yapıyorsunuz. Abla burası ne diyorsunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar burayı hemen çiziyorum. Burası arkadaşlar puan kazanmak için buradan gün geçince size puanlar veriyor. Puan geliyor, bunları alabiliyorsunuz yani. Burası böyle bir yer. Peki burası arkadaşlar. Peki burası nere abla diye soranlar var. Burası mı? Arkadaşlar burasını göstereceğim. Buraya girdik. Şimdi burada karakterleri seçebiliyoruz. Burası neresi diye soracaksınız. Burası paraların kısmı, kaykay şeylerinin kısmı. Arkadaşlar ben de bu bir sürü kostüm olabilir. İlk başladığınızda bu kostümleri vermiyor tabii. Ben kaç gündür oynuyorum bu oyunu. O yüzden bu paraya, bu şeyle. Anahtar o kadar çabuk kazanılmıyor arkadaşlar. Ben 20 saat, 50 saat, 9 saat falan oynadığım için oyunu arkadaşlar olmuyor yani. Anahtarlar, paralar ve kaykay şeyleri çok yükseliyor. Evet. Şimdi buradan hangi karakteri seçsem acaba? Arkadaşlar bizim Survivor şey karakterimiz burada. Bu kostümü size ücretsiz veriyor arkadaşlar. Ücretsiz vermeyebilir. Ben de ücretsiz verdi. Bunu vermiyor ama. Bunu parayla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek hayat parasıyla değil ama arkadaşlar. Buradaki para şeyinizle alabiliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi. Bu karakteri ayağından sileceğim bakın. Bakın yarısını sildim. Neyse. Ben bu karakter Megan, sonra Gorge, Ella bunun adı.
Tasa, Luigi, Trichki, Frese, sonracığıma Frankete'yi alabiliyorum arkadaşlar. Çünkü benim param var. Sizin de paranız vardır da öyle para değil. Yani ben bu karakteri seçtim. Bu çok güzel bir karakter. Şimdi kaykaylardan hangisini seçsem diye takılırsanız buradan istediğinizi seçin. Canınız bakın arkadaşlar, elinizi böyle koyun, eliniz hangi kaykayda titriyorsa evet, benimki bunda titriyor arkadaşlar. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Ama ben bunu seçeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar sonra burası neresi? Buradan kutuları, anahtarları falan alıyorsunuz. Bir de burası. Burada yarış alanları var arkadaşlar. Peki maça nasıl geleceksiniz? Oynamak için dokuna basacaksınız. Yani buraya. Karakterin üstünde de olur. Bu paraları alacağız. Arkadaşlar Survivor Surf'ın bir şeyi daha var. Hikayesi. Bu çok üzücü bir hikaye ama anlatacağım. Ama bu çizimler gerçekten doğal çizimler değildir arkadaşlar. Yani rüyanıza girmesin. Bu doğrulanmıyor. Çünkü doğrulamadı bunun sahibi. Oyunun sahibi bu şeyi doğrulamadı. Hikaye şöyle. Survivor Surf çocuklar için bitmeyen bir oyundur. Pandemi döneminde çok oynanılan bir oyundur. Survivor Surf'ın yapıcısı oğlu Kay tren yaylarını boyamayı, çizmeyi çok severmiş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Survivor Surf'ın yaratıcısının oğlu bir gün tren yaylarını boyamaya çıkmış. Tren yaylarını tam boyayacakmış ki boyarken onu bir güvenlik polisi görmüş ve o da kaçmaya başlamış. Tren yayı çocuğun üstüne çarpmış.
Çocuğun üstüne çarpınca çocuk da hayatını maalesef kaybetmiş. Bunun üzerine bunu öğrenen baba böyle bir oyun yapmıştır. Bu oyunda hikayenin anlamlı olanları yine var. Bu oyunda hikayenin anlamlı yerleri var. Mesela oyunu bitirdiği oyunun 78 bin seviyesine ulaştığımızda ekrana çıkıp gelen kan. Çocuğa tren çarptı ve öldü yazan kanlı işaret. Bu bayağı bir ürkütücü. Mesela ben ilk o seviyeye uğraştığımda bende de öyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ekrana yapışmasının hikayesi yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu hikaye ama şey değildir, gerçek değildir arkadaşlar. Oyun yapımcısı bu hikayeyi doğrulamadı. Hani korkmanıza gerek yok. Oyun yapımcıları bu hikayeyi doğrulamadı. Arkadaşlar. Sonrasını anlatıyorum arkadaşlar. Sonrası hiçbir videoda çıkmamıştır. Arkadaşlar sonra baba oğlunun üzerine böyle bir oyun yaratmıştır. Yarattığı oyunda gizemler çoktur. Gizemleri hiç kimse görmüyordur. Çünkü gizemler gizli yerlerde saklanan gizemlerdir. Bu gizemler arkadaşlar ama şunu doğrulamamıştır. 78 90 kaç sayı dediysem o sayıya daha şey çıkmıyor arkadaşlar. Kanlı şey çıkmıyor. Onu hiç kimse doğrulamadı. Ben onu şakadan dedim size. Çok ürkütücü bir oyun olur yoksa. Arkadaşlar sonra baba bunun üzerine böyle bir oyun yaratmış. Bunun üzerine çocuk öldükten sonra baba haberi aldığında çok üzülür ve oyun yapımcısı olmaya karar verir. Baba büyük şirkette bir yapımcı olur ve oğlunu kurtarmak için hastaneye para yatırır. Hastane bu durumu görür. Hastane durumu görse bile artık oğlumuzu iyileştiremeyiz. Bunun için çok geç diye cevap verir.
Oğlunu iyileştiremeyen baba korkuyla ağlar ve böyle bir oyun yaratır. Yanda çıkan kız seviyeleri onun o kafasında şey olan seviyeleri Survivor Surf'taki karakterler aslında onun kızı veya oğludur. Mesela bu karakter, oynadığım karakter. Bunun hikayesi çok doğrulanmadı arkadaşlar. Babanın ilk aldığı çocuğu bu olmuştur. Aslında bunun gerçek yüzü de var arkadaşlar ama onu bulamadım arkadaşlar. Çocuk bir gün tren yayları, her aldığı çocuk tren yaylarında oynar. Bunun üzerine hayatlarını hepsi orada kaybetmez. Hayatlarını hepsi orada kaybetmeyen çocuklar hayatlarının çocuklar Survivor Surf'taki karakterlerin hepsi babanın kızı veya oğludur. Bunun hikayesi şöyle geçer. Bunun hikayesi hiçbir yerde olmasa bile ben size anlatayım. Ben Google'dan bulmadım. Oyun yaratıcısının yanına gitmedim. Ben bunu Google'dan buldum. Tabii ki de Google'dan bulacağım. Ya nereden bulacağım arkadaşlar? Hikayesi şöyle başlar. Babanın ilk aldığı çocuk budur. Baba bir gün A Family Ties adında bir oyun yapar. Family Ties de bu oyunun kopyası. Family Ties'te bu karakter orada da var. Aslında bu oyun önceden planlanmıştır. Ama yapamamışlardır. Çünkü yüksek miktarda paraları yoktu. Ama yapamamışlardır. Aslında bu oyun planlanmıştı. Parası 70 bin olan oyun şirket de Family Ties adında bir oyun yarattı. Family Ties adlı oyun bunun kopyasıdır. Şeyler daha gelişmemiştir ve Family Ties adlı yani kopyası yaratılmıştır. Arkadaşlar yaratılmıştır. Bir saniye arkadaşlar durun. Baba Family Ties adlı oyunu yaratır. Family Ties adlı oyun bunun kopyasıdır. Kopyası Family Ties adlı bir kopyadır. Şehirler daha gelişmemiştir ve çok kötüdür. Gelişmeyen şehirler bu oyunun karakterleri sadece 20 tane vardır. Artık arttırdılar. Arttırdıkları için de artık oyun çok sevilebilir. Sevilmeye başlar. Bunu gören çocuk, aslında bu karakter kız arkadaşlar. Bunu gören kız babasına haber verir. Haber verir ve arkadaşlar kız uzun bir süreliğine ortadan kaybolur. Baba kızı araştırmak için farklı şehirlere gider. Ama kızını bulamaz. Kızını bulamayan baba korkar ve babasına haber verir. Baba bunu duyar. Kızın kafasına bir sprey geçirdiğini duyar. Baba bunu duyunca kızın gözlerine zarar vermeden spreyi çıkartır. Spreyi keser. Bunun üzerine kız artık görebilir ama konuşamaz. Baba ağzına zarar vermeden ağzını da keser. Sprey kutusunu açar. Çıkartmaya çalışan baba kutuyu çıkartamaz. Kızın nefes alsın diye bütün şeyi keser. Sonra başka birisi akşam gelip kızın kutularını yine yapıştırır. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırır. Bunun üzerine babam açamaz ve kızı kurtulamaz. Yarı deliği açmayı Yarı deliği kaplamayı unutmuştu. Baba bunun üzerine kızı nefes alsın diye ona bir şey vermişti. Bir nefes tüpü vermişti. Hani bunun mıknatısı bu karakterin her mıknatısı eline geldiğinde onu siz başka tarafa baktığınızda ağzına koyuyordur. Öyle bakarsanız bile koymayabilir. Arkanızı döndüğünde karakterin resmini göreceksiniz. Ama bu oksijen olarak kullanıyor mıknatısı. Gerçekten de öyle. Hikayesi ürkütücü değil. Ama birazcık ürkütücü. Arkadaşlar, ben bunların hikayelerini bilmiyorum değil. Ben Google'dan baktım ve araştırdım. İşte bunlar böyle acı çekiyor arkadaşlar. Karakterler bunlarla ilgili acı çekiyor. Daha fazla bilgi ve daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.